Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bademli, etli, sebzeli bir pilav tarifimi paylaşmak istiyorum. Son halinden bir kesit göstermek istedim öncelikle sizlere. Bir tane havucu küp küp doğrayıp zeytinyağı ile birazcık soteledim. Evet, derin bir tencerenin içerisinde yapacağım. Büyük bir tencerede bademleri kaynatıp kabuklarını soydum. Bu şekilde tencerenin en altına bademleri dizeceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde tamamen tencerenin altına bademleri yaydım. bir kilo iki yüz elli gram kadar kuşbaşı kavurma. Bunu önceden hazır etmiştim. Tencereden bir tabağın içerisine aldım ve bademin üzerine onu dizdim. Birazcık bastırdım, üzerine sıkılaştırdım. Bunun hemen üzerine bir buçuk su bardağı pirinç iyice yaydım etlerin üzerine. Onun da üzerine halka halka doğramış olduğum soğanları dizdim. üç diş sarımsak ayarlamıştım ama bunların ikisini rendeledim. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ve havuçlu bezelyeyi bunun üzerine gezdirdim. Bezelyeyi de birazcık haşladım. Havuçla birlikte karıştırdım. Tekrar bir buçuk su bardağı pirinç. Yeterli miktarda tuz gezdirdim üzerine. Karabiber, kimyon, bunların miktarı size kalmış. Ve en üstte de tereyağı parçaları koydum. iki yemek kaşığı kadar tereyağı yaklaşık bu. beş su bardağı su ilavesi yaptım. Ocağa aldım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte. Hatta en küçük ocağa aldım daha sonra. Suyunu çekene kadar bekledim. Şöyle, evet, dibine kadar daldırıp suyunu çekip çekmediğini bu şekilde anlayabiliyorum. Tahta bir çatalla suyu kalmamış.
Altını kapatıp birazcık demlenmeye bıraktım. Bir beş on dakika kadar. Büyükçe bir tabağın içerisine ters çevirdim. Pilav demlendikten sonra şöyle tencereyi kaldırıp yavaş yavaş, şu bu kısmı çok heyecanlı, İnşallah dağılmaz diyerek tencereyi kaldırıyorum. Evet. Kalıp gibi çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Pilavımız hazır. Yani tam bir ana yemek. Etiyle, sebzesiyle, pilavıyla, her şeyiyle tek bir tencerede, tek bir tabakta yemeğimiz hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek. Şöyle iyice yakından göstereyim. Yanında salata ve yoğurtla başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayan bir yemek. Dediğim gibi tek tencerede gayet pratik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.